Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer bin bir şükür her halimize diyelim. Bakalım bu hafta Başak Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Niyetler ve dilekler gelsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Başak Burcu hanımları ve beyleri. Böyle okka gibi yüreğinize oturan bir sorun, bir problem var. Herkesin olabilir ama sizin bu hafta içerisinde kendinize dert ettiğiniz, kendinize yediremediğiniz, böyle bir de uyuz olduğunuz bir kişi görünüyor. Bu kişinin isminde sanki nasıl desem R, Rize'nin R'si var gibi görünüyor. U, U harfi de olabilir. Bir hanımefendi ama bu. Bir hanımefendiye çok fazla kızıyorsunuz. Yani kendisini alakadar etmeyen bir takım konularda böyle bir eylemde mi bulundu? Nasıl diyeyim? Yani böyle çok tuhaf bir işlere kalkışmış gibi görünüyor. Bir takım gizli işler, gizli konular, gizli kapaklı olaylar gündem olabilir ve bu durum canınızı bayağı bir sıkmış. Yüreğiniz şişmiş resmen. <clears throat> Aa, böyle birisiyle bir kavganız, bir tartışmanız olabilir. Resmen hani bazen deriz ya, sana ne, sana ne, sana ne, sana ne. Biz kibar bir şekilde söyleriz ama siz bunu kibar bir şekilde söylemeyeceksiniz. Hayatınıza burnunu sokan ya da bilemiyorum kendini alakadar etmeyen bir konuya burnunu sokan kişiye senin üzerine vazife mi, işte bir takım eylemlere kalkıyorsun. Yani sizi gizli gizli takip eden biri mi bu acaba? Sanki böyle ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Sizin bir eşyanızı karıştırmış gibi görünüyor. Ya da telefonunuzu mu karıştırdı, ne yaptı? Böyle sizin ile alakalı bir şeyler araştırma peşinde gibi görünüyor. İsminde Yozgat'ın Y'si olan ve A harfinde olan birine karşı böyle beslediğiniz bir vicdan muhakemeniz olabilir. Sanki bu kişiyi birisine karşı savunamıyor gibi gördüm sizi. Artık bu e, ailenizden biri mi? Yani bir yakınınız mı? Bilemeyeceğim. Resmen dünya iyisi bir insan diyebilirim. Bakın A ve Yozgat'ın Y'si var bu kişinin isminde. Beşli bir vade içerisinde de bu kişiden bir haber alacaksınız. Yani bu kişinin parmağına su dahi dökemez birileri görünüyor. Ama böyle laflarıyla sözleriyle de bu insanı incitmek istiyor diyebilirim birileri. Kızacaksınız. Haksızlığa tahammülünüz yok Başaklar. Haksızlığa hakikaten tahammülünüz asla yok gibi görünüyor.
Yani böyle o kişiyi üzmeye çalışan birilerine karşı bir had bildirme gibi konularınız gündem olabilir. Herkes işine baksın. İşi olmayan da haddine baksın diyecek olarak gördüm sizleri. Bakın böyle birisine bir kefil mi oldunuz, ne oldunuz bilemiyorum ama bir pişmanlığınız var. Bay ya da bayansınız. Sanki böyle resmen bir üzgün suret görünüyor burada. Ya böyle ödenmemiş borçlar ya da vadesi unutulmuş bir borç da olabilir. Sanki sizin kapınıza mı bir evrak geldi? Size mi bir ceza kağıdı geldi? Baka kalmış olarak görünüyorsunuz. Ya da bu hafta içerisinde böyle bir durum ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Deriyi görmeden paçayı sıvayan birisi var. Bu kişiyi uyaracaksınız. Çok fazla işte nasıl diyeyim <clears throat> yani polyanacılık oynamaya gerek yok gibilerinden birini hayal aleminden çıkarıyor olarak gördüm sizleri. Size doğru yaklaşmakta olan bir geyik var. Aynı zamanda bir de ufak yollu böyle nasıl diyeyim bir kısmet gelecek size. Küçük de bir kuzucuk çıkmış arkadaşlar. Ufak bir kuzu. Ya böyle adak demeyeyim ama böyle bir kan mı akıtacaksınız? Bir eşya mı alacaksınız? Maddi değeri yüksek bir şey mi? Bir ev alımı da olabilir aslında. Sanki bir yerin önünde bir kan akıtacak gibi gördüm sizleri. Kafanızın içerisinde çok fazla soru işaretleri var. Artık düşünmekten delirme noktasına kadar gelmiş gibisiniz. Birazcık tey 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 demenin de zamanı geldi Başaklar. Çok fazla kale almayın birilerini. Evet, isminde Ş ya da S harfi olan uzak yolda birinden bir haber alabilirsiniz. Ya da birini bir yolcu da yolcu mu yapacaksınız? Yoldan mı gelen olacak bilemedim şimdi. Ama uzak bir yol ile alakalı bir takım durumlar var gibi görünüyor. Ya böyle Başak Burçları, hanım ya da beysiniz. Ne kadar seviliyorsunuz ya. Cazibeniz, auranız çok yüksek. Yani nasıl desem bilemedim ama çok güzel yüzlü, badem gözlü bir bayan sureti görünüyor. Ee, böyle gece hayalinde, gündüz düşünde gibisiniz. Bu Başak Burcu beyefendileri, sizi düşünen bir hanımefendi böyle olabilir. Ya da bu hanımefendi sizsinizdir Başak Burçları. Yani bay ya da bayansınız, kolektif bir açılım olduğu için söylüyorum. Bilemiyorum artık, karşı cins tarafından harbiden seviliyorsunuz. Bu kişinin bakın gece hayalinde, gündüz düşündesiniz. Aydınlık, <clears throat> aydınlık günler o kişiyle sizi bekliyor olacak. Evet.
Ama aranıza girmeye çalışan üçüncü kişi kim? Kısa boylu, bayağı bir kısa, tıknaz. Böyle resmen iki aşığın arasına girmeye çalışıyor gibi. Etrafta laf söz yapmaya uğraşıyor olabilir. Kulağınıza sonradan gelecek bir kızacaksınız. <clears throat> Özellikle evlilik yolunda ilerleyenler <clears throat> dikkatli olmanızda fayda var. Bakın bu kişiyle aranızı bozmaya çalışan kişilere karşı fırsat vermeyin. Gece gündüz sizi düşünüyor. Gece hayalinde gündüz düşünde ne demek? Asla sizden vazgeçmeyecek. Her an her dakika yani böyle sizsiz yapamayan bir karşı cinsiniz var. Bununla aranıza kimsenin girmesine izin vermeyin. Mümkün mertebe hatta evlilik yolunda ilerleyenler yani böyle düğün dernek gibi konuları birazcık daha öne almanızda fayda var. Biraz laflar, sözler ya karşı tarafı ya sizi bezdirebilir. Bu aşkı birazcık askıya alabilirsiniz. Dillere destan bir aşk görünüyor burada. Yani öyle böyle değil. Hani derler ya Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun diye. Aynen öyle bir aşk hikayesinin başrolünde gibi ya siz ya karşı taraf. Ama e nokta şeyler hoş laftan anlar mı? Bu anlamayan birileri var sevgiden, aşktan, muhabbetten. Anlamıyor. İnsanoğlu illa fesatlığa çalışıyor. <clears throat> Burada gerçek bir sevgi var. Bu fesatlıktan ya da cinsellikten bahsetmiyorum. Fincanım da ondan bahsetmiyor. Birbirini gerçekten seven iki aşıktan bahsetmekte. Evet, bir e, nasıl diyeyim, araba ile alakalı, araç ile ilgili bir değişim, araç değişimi de olabilir, parça değişimi de olabilir. Sanki böyle bir aracın başında bekliyor gibi gördüm sizi. İşinizi başkalarına bırakmayacaksınız. Kendi işinizin peşine düşeceksiniz. Hiç kimseye zaten iş konusunda da güvenmiyorsunuz. Böyle başınızı derde sokacak birilerini hissedeceksiniz ve o kişilerden uzaklaşacaksınız. Kavga yok, şey yok. Böyle yüklerinizi de atacaksınız. Sırtınıza binmeye çalışanlar, sizden menfaatlenmeye çalışanlar, size gelecek olan paranın, kısmetin üzerine oturmaya çalışan birileri olabilir. Resmen sırtınızdaki yükleri de yavaştan yavaştan atıyor olarak gördüm. Böyle beş altı kişilik bir ortama gireceksiniz. O ortamda sevmediğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Bozmayacaksınız ama insanlık bende kalsın diyeceksiniz. Hatta hani ne kötü ne iyi. Ya görmezden de gelmeyeceksiniz. Böyle surat asma, afra tafra yapma. Hani derler ya, düşmanım dahi gelse hani Eğer o mekana e, böyle zaten Allah'ın emridir. Sevmek zorunda değilsin ama hoşgörü ve iyi eylemler. Zaten sizlerde bunlar fazlasıyla var. Belki de bu yüzden bazen eziliyorsunuz ya da yanlış anlaşılıyorsunuz. Böyle bir ortam içinde olacaksınız. Yani kötü de davranmayacak, iyi de davranmayacak. Böyle hani bazı insanlar vardır, ay durmadan laf sokayım ya da surat asayım. Öyle de yapmayacaksınız ama. Gayet anı çok güzel bir şekilde kontrol edecek olarak gördüm sizleri. Böyle kontrolsüz bir şekilde asla davranmayacaksınız. Geçmiş ile alakalı bir takım problemler, parasal anlamda, toprak mevzuları, miras konuları. Bakın bu illa e, kavga olarak düşünmeyin. Hani çok fazla verasetçisi vardır. E, çok fazla kişi gerekiyordur tapu işlemleri için, satış işlemleri için. Burada bir üzgün yüz ifadesi var. Buradaki yüz gülecek gibi <clears throat> görünmekte. Evet, böyle ev almak ile alakalı planlarınız da olabilir. İsminde böyle e, Niğde'nin neyse olan bir kişiyle böyle bir plan, bir program içerisine gireceksiniz. E, yani bilemiyorum. Ya o kişi ya siz sanki böyle farklı bir yerden bir ev almak gibi konulara girişecek olarak gördüm sizleri. Birini mutlu ediyorsunuz. Kısa boylu, kumral, hafif sarışın böyle bir bayanı mutlu edecek gibi görünüyorsunuz. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Ya ufak yollu bir hediye alacaksınız ya da bu kişinin çok istediği bir şey, ne bileyim, vardır. Ona ulaşmasına sağlayacak gibi görünüyorsunuz. Böyle güzel bir balığın üzerine oturmuş ilerliyor gibisiniz. Kısmetiniz, hane ortasına gelen kısmetler görünüyor. Ee, birazcık gözyaşları var, duygusal anlar var. Partnerinizle böyle nasıl diyeyim, aranızda ufak bir münakaşa geçebilir. Bunu çabucak atlatacaksınız. Adı üzerinde yani derler ya, tadı, tuzu, biberi diye. Evet, böyle sanki cenin şeklinde bir bebek sureti var. Yakınlarınızdan birinden bir bebek haberi, hamilelik haberi de alabilirsiniz. Mutlu, huzurlu olacak mısınız? Olacaksınız. Minik bir kalbiniz var. Kalben seviliyorsunuz. Başaklar, hanım ya da beysiniz. Hakikaten seviliyorsunuz. Aşk anlamında düşünmeyin toplum tarafından. Bazen sevilmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz ama aslında gerçekten seviliyorsunuz. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Çok kızacaksınız. Bakın kılıç yedilisi demek iftiralardan bahsetmekte. Etrafınızda Bir takım gudubetler var. Ee, alakası olmayan, böyle nasıl diyeyim, ee, bazen derler ya, gözünle gördüğünün hiçbirine kulağınla duyduğunun, pardon, kulağınla duyduğunun hiçbirine gözünle gördüğünün yarısına inanma mı diye bir laf vardır. Sanki böyle kılıç yedilisi iftiralardan, kumpaslardan, oyunlardan bahsetmekte. Etrafınızda böyle bir durum olabilir. Buna çok fazla kızacak olarak görünüyorsunuz. Kariyer anlamında ve parasal anlamda bakın ortaklık konularınız varsa bu hafta içerisinde çok temkinli olacaksınız. Ya da ortak bir projeye dahil olduysanız, beraber çalıştığınız kişi eğer size kazık atma enerjisinde ise sen öyle yapabiliyorsan ben daha da alasını yaparım, sen görürsün gibi eylemlere geçmekten son anda kendinizi men edeceksiniz. Yani kontrolsüzce öfkelenmekten birazcık kendinizi men edecek olarak görünüyorsunuz. Size karşı maddi bir haksızlık yapılmak üzereyken siz de daha da kötüsünü yapmak üzere olabilirsiniz ama sabredecek olarak görünüyorsunuz. Ee, güzel haberleriniz gene maddi ile alakalı ya da bir takım iş ve kariyer anlamında güzel haberleriniz olacak. İmparator vasıflarında olacaksınız. Ee, size göre, kariyerinize göre iş teklifleri ardı arkası kesilmeyecek. Bakın çok güzel kâr marjı yüksek işlere adım atacak olarak görünmektesiniz. Ailecek mutlu olacaksınız. Ailecek sevineceksiniz. Huzur, mutluluk sizlerle beraber olacak. Aklen ve kalben büyük bir isteğiniz, büyük bir arzunuz yerine geliyor Başak Burçları. Öyle de olacak. Yani böyle bakın, hayatınıza güneş doğuyor. Sıkıntıları, sorunları ve problemleri de birer birer alıp gidecek. Yani bir bakın burada bir çift görünüyor. İki tane de çocuk var. Bazılarınız evlilik yolunda ilerleyebilir. Bu hafta düğün dernek işlemleri başlatabilirsiniz. O kişiden iki tane de çocuğunuz olacak gibi görünmekte. Ee, evli olanlarda haneniz ile alakalı konu her ne olursa olsun bu hafta içerisinde bütün problemleri halledecek. Bazılarını zamana bırakabilirsiniz ama çok mutlu olacaksınız ya. Bakın çifte mutluluk sizlerle beraber olacak diyebiliriz. Umarım öyle olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel bir hafta geçirmeniz temennisiyle. Bay bay.